Merhaba dostlar, bugün YDS başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğiz. Telefondan giriyoruz, mobil uygulamadan aday işlemlerinden şifremizi yazdık. Yeni başvuru yap diyoruz. Başvuru seçin. YDS 1 başvuru yap. Evet, bilgilerimiz doğru. Evet. Yabancı dil. Hangi yabancı dilden gireceğiz? İngilizce diyoruz. Ben İngilizceden gireceğim. Onun için İngilizce. İli seçiyoruz. İstanbul, Kadıköy, Maltepe. Sınav tercihi ikinci bölge. Diğerinde İstanbul ikinci bölgeden seçelim. Başvuru koşullarını okudum. Kabul ediyorum. İleri. 185 lira. İleri. İleri. Ha, adres ilimiz olmalıdır. Yani kafamıza göre giremiyoruz. İngilizce İstanbul değiştirelim. Bunu Uşak yapalım. Uşak yaptık. Bunu da Afyon merkez yapalım. Devam edelim, devam edelim, devam. Devam edelim. Merkez tercih bir. Adi. Ha. Uşak'ta da var demek. Yok. Allah Allah. Ha. Şunu yenilememiz lazım adres bilgilerimizi. Onun için 1, 2, evet ilerliyoruz. 185 lira parası ücreti var. Başvuru kontrol ve ön izleme dedikten sonra bakıyoruz. 1 Mart 2022'ye kadar şeyi ödemememiz lazım. Ücreti 185 lira onaylıyoruz. Görüntüle. Başvurumuz oldu. Şimdi ödeme bilgileri, ödeme yap kısmından şuraya tercihimizi yazıp YDS Bulgarca YDS 1 devam. 185 lira buradan kredi kartıyla ödüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.